Ben her saniyesini düşünmekten yorulmadım Bazen uzaktın ama kalbimden hiç uzaklaşmadın Öyle çok sevdim ki seni aşık beni Sensiz ben yaşayamıyor Bu canı taşıyamıyor Sensiz ben yaşayamıyor Bu canı taşıyamıyor Oldum artık gibi sanki hiç uzaklaşmamışsın gibi Sanki hep yanımdaymışsın gibi Kana kana su içmek gibi Sanki aldığım her nefes gibi Çiçeğin suya toprağı olan aşkı gibi Sevdim seni hiç gitmemişsin gibi Sanki hiç uzaklaşmamışsın gibi Sanki hep yanımdaymışsın gibi Kana kana su içmek gibi Sanki aldığım her nefes gibi Çiçeğin suya toprağı olan aşkı gibi Sevdim seni Lay lay lalayla lay lalayla lay lalayla lay lalayla lay <laughs> lalayla lay lalayla lay lalayla lay la lay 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 la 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 ben her saniyesini düşünmekten yorulmadım Bazen uzaktın ama kalbimden hiç uzaklaşmadın Öyle çok sevdim ki seni Öyle ettim beni Hadi. Sensiz ben yaşayamıyor. Bu canı taşıyamıyor. Sensiz ben yaşayamıyor. Bu canı taşıyamıyor. Oldum artık be sevdiğim. Oldum artık be sevdiğim. Hiç girmemişsin gibi sanki uzaklaşmamışsın gibi Sanki hep yanımdaymışsın gibi Kana kana su içmek gibi Sanki aldığım her nefes gibi Çiçeğin suya toprağı olan gibi Sevdim seni hiç gitmemişsin gibi Sanki hiç uzaklaşmamışsın gibi Sanki hep yanımdaymışsın gibi Su içmek gibi sanki aldı mernepes gibi çiçeğin suya toprağı olan aşkı gibi sevdim seni lay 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 la la la